Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir yemek kaşığı unla çok kolay hazırlayabileceğiniz, çok lezzetli, nefis bir şerbetli tatlı tarifini paylaşmak istiyorum. Arap tatlısı tarifi. Şerbeti için iki su bardağı toz şeker, iki su bardağı su tencereye alalım. Birkaç damla da limon suyu ekledim. Ocağı açtım. Şeker eriyene kadar karıştıralım. Kaynamaya başladıktan sonra orta ateşte beş dakika kaynatıp soğumaya bırakalım. Çırpma kabına üç tane yumurta, bir kahve fincanı toz şeker, bir paket vanilya ekleyip mikserle iyice çırpalım. Köpük köpük olana kadar iyice çırpın. Bir kahve fincanı sıvı yağ ekliyorum. bir su bardağı irmik, bir su bardağı Hindistan cevizi, bir yemek kaşığı un, iki pakette kabartma tozu ekliyorum. Karıştıralım. iki tane rendelenmiş elma ekliyorum. Spatula ile karıştırıyorum. İyice karıştırdım. Kıvamı bu şekilde olacak. Kare borcam kullanıyorum. Hazırladığım harcı kare borcama aldım. Üzerini düzeltiyorum. yüz elli derecelik fırına verdim. yüz elli derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişirdim. Tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Sıcak tatlıya soğuk şerbeti veriyorum. Şerbetini çekene kadar beklettim. Çok kısa sürede şerbetini çekiyor zaten. Soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Dilimliyorum. Sizlere iç dokusunu, kıvamını da göstermek istiyorum. Üzerine Hindistan cevizi ve fındıkla süsledim ben. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz.
Bir dilim alıp kıvamını da sizlere göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Nefis bir tatlı oldu. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Tariflerimi beğeniyorsanız beğeni ve yorumlarınızı göstermeyi unutmayınız. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.